Ankara'nın yeni stadı iki bin yirmi iki Mayıs ayında ihalesi oldu. Ee, Haziran ayında buranın ilk ka-, yer teslimi yaparak ilk kazması vuruldu. O günden bugüne kadar tamamen hiç durmadan imalatlarımız devam etti. Buradan dört yüz dört yüz elli bin metreküp civarında stat içerisinden harfiyat çıkarıldı. Yalnız harfiyat sadece harfiyatla ilgili değil, bunun stadın alt tarafında beş bin beş yüz tane otuz metre derinliğinde fore kazık imalatı yapıldı. Bunların arası jet, e, grout dediğimiz imalatlarla sıkılaştırıldı. Ondan sonra inşaat yapısı üzerine kapalı alanı yüz altmış bin metrekare civarında olan yapı yükseldi. Onların da son aşamasındayız. Son kısımlarını kapatmak üzereyiz. yüz altmış yedi bin metrekare alana oturan sadece stadyum yapısı değil, stadyum yapısının yan tarafında atletizm binası diyeyim, sadece pist değil, pistin altında kırk bin metrekare bir alanımız var. Orada da değişik spor alanları, işte curling, yüksek atlama, cirit, e, gibi alanlar var. Bu yüksek atlama mesela kapalı alan olarak herhalde Türkiye'de ilk bir alanı olacak. Ee, gençlerimiz kapalı alanda kışın bile yüksek atlama gibi, e, branşları gerçekleştirebileceklerdir. Sonradan Gençlik Spor Bakanlığımız, e, farklı branşlara da yer verecektir, e, dolayısıyla içeride. İlk etapta güreş, masa tenisi, dans, eskrim, atıcılık, okçuluk, boks, kickboks, karate, judo, tekvando gibi alanların alanları netleşmiş vaziyette. Onun harici geri kalan alanlar yaklaşık on beş on altı tane antrenman salonu mevcut. Burası o sebeple sadece hafta sonları maç yapılan bir alan değil, yedi yirmi dört yaşayan bir, e, kampüs haline gelmiş oluyor.
Spor kampüsü oldu.
Kampüs, gençlerimiz her zaman kullanabilecekler bu alanları.
E, seyirci kapasitesi olarak burada elli bir bin elli tane koltuğumuz mevcut. Bu da Türkiye'de üçüncü büyük kapasiteye yaklaşık olarak denk geliyor. En büyük, e, özelliklerimizden birisi buranın üzerinde on yedi bin ton çelik imalatımız var. Bu on yedi bin ton çelik imalatı, e, en uzun açıklığı iki yüz seksen beş metre olarak dünyada da üçüncü açıklık, e, giriş açıklığı olarak geçiyor. Üçüncü büyüklükte tek parça, e, açıklık olarak geçiyor.
Bu çeliğin açıklığı.
Onun çelik, çelik girişinin açıklığı. Onun üzerinde membran kaplamamız var. O da altmış bin metrekare alanın membran olarak kapatıyoruz. Sadece çim alanın orta kısımdaki, e, kalan kısmı hariç tamamen kapanmış olacak buranın üzeri. Bir şemsiye gibi düşünebiliriz burayı. Burada herhangi bir atletizm sahası yok. Sadece futbol için, e, çim alanı ve, e, altı metre olarak en yakın zaten standartları sağlamış oluyoruz çim saha alanına. Tamamen kapalı bir izola bir ortam olmuş oluyor. Görmüş olduğunuz gibi kabuk yapısı tamamen kapatıyor burayı. Ee, içeride çok güzel bir ambiyans olacak. İmalatlarımız yüzde seksen seviyesini geçmiş vaziyette burada. Son, e, kısımlara gelmiş vaziyetteyiz. Betonarme imalatlarımız tamamlandı. Prekast imalatlarımız üzerine, e, yapılıyor. Koltuk imalatlarımız yakında başlayacak. Siparişlerini verdik, e, gelecek. Saha zeminine bile altyapısına başlamış durumdayız. iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi, e, futbol sezonuna yetiştireceğiz. Ortalama olarak bin kişi, e, çalışıyor. Burada kadın sayımız evet, e, çok fazla. Ya diğer inşaatlarla kıyasladığımız, e, zaman fazla. Burada şu aşamada bugün itibariyle ellinin üzerinde vinç var. Bunlar en küçüğünden en büyüğüne, en büyüğü bin altı yüz tonluk vincimiz. E, çalışmaya devam ediyoruz. İş sağlığı güvenliğine çok önem veriyoruz. E, bu konuda çok titiziz.
Stat bitti, seneye maçlar oynanıyor. Geldiniz burada milli takımın maçını izliyorsunuz, A Milli Futbol takımının. Neler hissedersiniz?
Yani o apayrı bir his olur. Bu statta emeğe geçen herkesin, e, ilk maçta hatta gelip izlemesi, e, çok büyük bir heyecan olur herhalde.
Basın tribünü üst katta, hem kapalı içeride var hem dışarıda. Basın için bin dört yüz on yedi kişilik yer ayrılmış durumda burada. Buranın çatı yapısına ve ambiyansına çok hayran kalacaklardır. Aslında Ankara merkezinde olan bu stadımız her türlü ana arterlere açık. Hemen yan tarafımızda hızlı tren hattımız var, metro istasyonlarımız var. Yan tarafta Millet Bahçesi var ve ulaşım olarak e, ulaşılması en kolay statlardan biri olacaktır burası.